Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rainbow Obby oynayacağız Roblox'ta. Ve günün sorusu geliyor. Siz hiç böyle gökkuşağlı bir park, sizin hiç gökkuşağlı bir parkura gittiniz mi? Ya da gitmediğinizde gitmemiş olabilirsiniz. Mes e, o oyun parklarında hiç şeylere bindiniz mi? Renk, rengarenk kaydıraklara. Ben kaymıştım. Siz de kaymış olabilirsiniz. Çok küçükken kaymıştım. Evet arkadaşlar. Önce şöyle bir çıkalım. Atla. Yürüyerek gideceğiz gerisine. Of, durdum. Bayağı müzikli bir oyunmuş bu da ha. Ay, düşürecektim ha. Hayır, istemiyorum. Çok dikkatli davrandım. Evet. Aslında bugünkü günün sorusu bayağı garip oldu. İşte geliyoruz. Bu bir, bu Rainbow Obby oyunu çok kolay. Sadece buradaki parkurlar yapmak kolay işte. Siz bir şey yapmıyorsunuz resmen. Onlar sizi götürüyor, yöneltiyor resmen ya. Şimdi izleyeceksiniz. İşte. Evet, gelmek üzereyiz. Ay, bekle. Gidiyoruz. Biraz hızlı olabilir miyiz? Heh, şöyle. Hadi hadi dön artık. Gidiyoruz arkadaşlar. Hiç istemiyorum daha, ne anlıyorsun sen daha? Sinirim bozuldu. Oyuna sinirim bozuldu arkadaşlar. Hop.
Evet, aşağıdan sesler geliyor olabilir arkadaşlar. Özür dilerim, bizim e, temizlikçi aşağıda evi temizliyor, oturma odasını. Ne? Sanırım doluyor burasıydı. Ya gı- kız aynı yol ya. Neyse gidelim. İlla oraya seçtirecekler. Arkadaşlar siz de benim gibi hata yapabilirsiniz. Ee, diğer tarafı seçtim diye beni öldürdüler. Yani aynı yol, yaptıkları işe bak. Ben bu oyunu çok fazla oynamıştım yani, biliyorum da. Bir tane video çekerek oynamak istedim arkadaşlar. Aynı şey şimdi atacak. Heh. Bir tane taktik var burada, illa yüzmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Şuradan şöyle geçebilirsiniz. Ama ben yüzeceğim. Hadi gidelim.